Herkese selam. Kanalıma ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok çok faydalı olan salatalıkla birlikte göz altımıza maske yapacağız. Tek gereken malzeme aslında ana malzeme olarak salatalık. Yan malzeme olarak da şunlar gerekiyor. Şöyle olması önemli. Böyle bir pamuk gerekiyor. Bir adet salatalık gerekiyor. Buzdolabı poşeti lazım. Buzdolabı poşetine de hazırladığımız pamukları yerleştireceğiz. Şöyle bir eldiven gerekiyor. Bu isteğe bağlı. Ben daha hijyenik olması açısından eldiven kullanacağım. Şöyle bir tabak gerekiyor. Makas gerekiyor pamuklarımızı kesebilmemiz için. Bir de şöyle bir rende gerekiyor. Bu rende de salatalığımızı rendeleyebilmemiz açısından önemli. Şimdi bu salatalığın gerçekten çok güzel faydaları var cildimize. Gözlerimiz için olan faydalarından size biraz bahsetmek istiyorum ki gerçekten çok çok önemli ve güzel bir bakım ürünü olduğunu siz de görün istiyorum. Salatalığın özelliklerine geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerimi açmayı unutmayın. Bu tarz denememi istediğiniz şeyler varsa bunları da mutlaka yorumlar kısmında bana yazın ki sizin istekleriniz doğrultusunda ilerleyebilelim. Şimdi vakit kaybetmeden özelliklerinden kısa kısa bahsetmeye başlayalım. Salatalık antioksidan bir özelliğe sahipmiş. Ayrıca vücuttan ve ciltten kimyasal toksinlerin atılmasına da yardımcı olarak temizleme sağlıyormuş. Cildi yatıştırıyormuş. Cildi tahrişlere karşı korumak ve şişkinliği azaltmak için besleyici özelliklere de sahipmiş. Diğer özelliklerine geçelim. Biliyorsunuz ki salatanın içerisinde çok fazla bir su miktarı var. Bu da cildimize iyi geliyor. Bu meyve cildi nemlendirmek, nazikçe parlatmak, yatıştırmak, şişlik ve iltihabı azaltmak için de kullanılıyormuş. Salatalık yüksek su içeriyor ve antioksidan özelliklere sahip. Bu meyve cildi nemlendirmek, nazikçe parlatmak, yatıştırmak, şişlik ve iltihabı azaltmak için kullanılıyormuş. Diğer özelliklerine geçelim. Nemlendirici özellikler cildin sağlıklı ve sıkı görünmesine yardımcı olur. Bu da daha genç ve taze bir cilt görünümüne kavuşmanıza yardımcı oluyor. Kuru göz kapağı derisi ve buna bağlı ince çizgiler yaşlı bir görünüme yol açıyor. Salatalık ise su açısından zengin olmasının yanı sıra cilt için yararlı olan C vitamini ve folik asit, koyu göz halkalarını azaltmaya yardımcı olan K vitamini ve kırışıklıkları tedavi etmeye yardımcı olan yatıştırıcı özelliklere sahip. Gördüğünüz gibi çok fazla güzel etkileri var. Aynı zamanda uzmanlar soğuk bir salatalık diliminin yüzeysel kan damarlarını daralmasına neden olabileceğini söylüyormuş. Bu da aşırı tuz tüketimi veya zorlu bir günün sonrasında oluşan Gözaltı şişkinliğini azaltmaya yardımcı oluyormuş. Aynı zamanda salatalık ciltten kimyasal toksinlerin atılmasını sağlayarak temizliyormuş. Cildi parlatıyormuş ve tahrişe karşı koruyormuş. Gördüğünüz gibi çok güzel etkileri var cildimiz için. Şimdi size yakın çekimi alacağım ve maskemizin nasıl hazırlandığını göstereceğim. Aslında çok kolay ve pratik. Vakit kaybetmeden maskemizi hazırlamaya geçelim. Şöyle rendemi alıyorum ve salatalığımı şu kısımdan rendelemeye başlıyorum.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack.
Şimdi şunları güzelce şöyle yapalım. Bu arada salatalıklarımızın kalan kısımlarını tabii ki de çöpe atmıyoruz. Tüketebilirsiniz ya da yiyebilirsiniz ya da daha farklı salata gibi bir şeylerde kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle şunu taktım, eldivenimi. Ben bu eldiveni üzerindeki bir videomda daha bahsetmiştim. Pütürlü kısımlarını sevmediğim için yıkadım. Güzelce duruladım. Şimdi salatalığımı şöyle alıyorum ve şöyle suyunu çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi çok fazla su var. Araştırmalarıma göre %96 oranında su olması gerekiyor. Şimdi hemen bakıp size doğru olan oranı söyleyeceğim. Siz de internetten bakıp salatalığın faydalarını araştırabilirsiniz. Şöyle iyice sıktıktan sonra şöyle eldivenimi de çıkartıyorum. Ve pamuklarımızı hazırlamaya geçelim. Pamuğumuzu hazırlarken de ortadan ikiye keseceğiz. Şöyle 3 tane alayım. Üçünü birden keselim. Bunu şöyle kesiyorum. Siz tek tek de kesebilirsiniz ya da bu şekilde de kesebilirsiniz. Şimdi burada 1, 2, 3 günlük maske var. Sizin bunu düzenli olarak bir hafta boyunca denemeniz gerekiyor. Şimdi bunu da şöyle yapalım. Ben şöyle koyuyorum bunu. Buradan içerisine koyacağım. Şöyle. Şimdi bunları alıyorum ve suyun içerisine bırakıyorum.
Şöyle biraz sıkıyorum. Suyunu alacağım. Çok da sıkmıyorum çünkü cildin o suyu emmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi gözaltı maskesi oluştu. Rengi de çok tatlı oldu. Şöyle içerisine sıra sıra dizeceğim. Şöyle suyunu biraz sıkalım. Bunları da böyle koyuyorum. Şunu da böyle sıkalım. Bu arada salatalığı dilimleyip gözünüzün üzerine de koyabilirsiniz. O da çok etkili bir doğal maske oluyormuş. Şunu da şöyle yapalım. Bu arada ellerimi güzelce yıkadım. Bunu da şöyle yapalım. Siz de bunu hazırlarken ellerinizin hijyenik olmasına dikkat edin. Sonuçta cildimize sürdüğümüz bir şey hazırlıyoruz. Ve bunu dolaba koyacağız. O yüzden ellerinizin hijyeninden emin olun. Şöyle bunu da keselim. Aslında salatalıktan çıkan suyun miktarı o salatalık suyuna göre değişebiliyor. Ben şimdi 1, 2, 3, 4 günlük çıkarttım. Bu sudan bir günlük daha çıkar. Dediğim gibi büyük küçük salatalık kullanıyorsanız içerisindeki sıvıya göre çıkacak olan günlük maske miktarı değişkenlik gösterir. Şöyle bunu da yapalım. Şunu da koyalım. Bunu 7 gün boyunca düzenli olarak günde 1 veya 2 kere kullanmanız gerekiyor. Gözünüzün yani maskedeki, pamuktaki su iyice emilene kadar çıkartmayın bence. 15-20 dakika falan bekletebilirsiniz ama. Genelde gözaltı maskelerimiz 15-20 dakika gibi bekleme süresinde talimatlarda oluyor zaten. Şöyle kenara alalım. Bunu bu şekilde hazırladım. Şimdi ben bunu dolaba koyacağım. Bir saat durması yeterli. Bir saat durduktan sonra soğuk bir şekilde direkt uygulamayın. Biraz bunun soğukluğunun gitmesini bekleyin. Şöyle eğer sinüzitiniz varsa iyi gelmeyebilir çünkü. Bunu şöyle katlıyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5 günlük maske var. Bunu 6-7 gün düzenli olarak kullanmanız gerekiyor. Bu şekilde gözaltı morluklarınızı dindirmiş oluyorsunuz. Şunu da şöyle yapalım. Bunu dolaba koyuyorum. Hazırladığım maskeleri dolaba koydum. Bir saat durduktan sonra direkt çıkartır çıkartmaz uygulamayacak şekilde biraz böyle soğukluğu gittikten sonra gözünüzün altına makyajsız, temiz, yıkamış olduğunuz gözünüzün altına uygulamanız gerekiyor. Günde bir iki kere ya da günde bir kere uygulamanız lazım. 6-7 gün düzenli olarak kullanmanız gerekiyor ki her güzellik ürünü gibi düzenli olarak kullandığınızda verimli sonucu elde edin. Gördüğünüz gibi çok kolay ve pratik aslında ve hepimizin evinde bulunan bir adet salatayla yapılabilen çok düşük maliyetli ve etkisi çok güzel bir maske. Sizlerle birlikte de bu maskeyi yapmış olduk. Faydalarını da sizlerle paylaşmış oldum. Sizler için faydalı ve yararlı bir video olmuşsa ne mutlu bana. Böylece bir videomun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerimi açmayı unutmayın. İstekleriniz, denememi istediğiniz ürünler, çekmemi istediğiniz içerikler, hakkımda merak ettikleriniz, bunları da mutlaka yorumlar kısmında yazın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.